Bu paragrafta verilenlere göre sadaka taşıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Sadaka taşına bakalım nasıl bir özelliğe sahipmiş. Osmanlı'nın unutulan inceliği sadaka taşı diyor. Osmanlı'da sadaka taşı yaygın bir yardımlaşma yoluydu. Sadaka taşları belli bir yükseklikte ve çapta, içi oyuk taşlardı. O dönemde taşın yanından geçen varlıklı insanlar semtin fakir insanlar için belli miktarda parayı taşın üzerindeki çukura bırakırlarmış ve semtin fakirleri de bir öğün açlıklarını giderecek kadar para alırlarmış. Gerisini ise diğer ihtiyacı olan kimselere bırakırlarmış. Yani verenle alan arasındaki bu bağı kuran kıymetli, önemli bir uygulamaymış gördüğümüz üzere. A şıkkına bakalım. Zengin ile fakir arasında yardımlaşma köprüsü olmuştur. Değil mi? Zenginin malını ihtiyaç sahibine ulaştırabileceği bir vasıta olmuş. B şıkkımız yardımın kesintisiz sadakaya dönüşmesini sağlamıştır. Şimdi kesintisiz sadaka neydi? Sadakayı cariye dediğimiz, yani kişi öldükten sonra da amel defterine hala sevap olarak yazılmasını sağlayan, tabii bu durumda da kişi öldükten sonra da onun kullanılıyor ya da işlevini sürdürüyor olması gerekir. Yani bu durumda sadaka taşına kişinin bizzat kendisini götürüp sadakayı ya da parasını oraya bırakması gerekiyor ama öldükten sonra böyle bir durum tabii ki söz konusu olamaz. Bu sebeple sadaka taşı için sadaka-i cariye görevi gördüğünü söyleyemeyeceğiz. C şıkkı yardım yapan ve yardım alanı karşı karşıya getirmediği için fakirler incinmemiştir, değil mi? Burada veren elle alan elin birbirini görmediği bir durum söz konusu. Bu durumda ne yapmıyor? Karşı tarafı incitmeden bu işin güzel bir şekilde halledilmesini sağlıyor. D şıkkı her zaman yardım yapmak için imkan oluşturmuştur. Yani sadaka taşı orada ne zaman isterse zengin insan götürüp verebiliyor. Diğer ihtiyaç sahibi de ne zaman isterse gidip oradan ihtiyacı kadar olanı alabiliyor. Bu da söyleyebileceğimiz bir ifade sadaka taşı için. Bu durumda doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak. Müftülüğün Ayşe Hanım'a aşağıdaki cevaplardan hangisini vermesi beklenir? Ayşe Hanım bir ay önce ev almış ve kiraya vermiştir. Ayşe Hanım yeni evi için zekat vermesi gerekip gerekmediğini merak etmektedir. Bu sorusunun cevabını öğrenmek için müftülüğe başvurmuş kendisi. Şimdi şu altını çizdiğim husus çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü zekat verebilmemiz için belli şartların oluşması gerekir. Bakalım bu şartlar oluşmuş mu Ayşe Hanım için? Müftülük nasıl cevap vermeli?
A şıkkı zekat zengin erkeklere farz olduğundan zekat verilmez. Burada erkek ve kadın ayrımı söz konusu değil. Verilecek bir cevap diyemeyiz bu durumda müftülük tarafından. B şıkkına bakalım. Evin alınmasının üzerinden bir yıl geçmediği için bu yıl zekat vermek gerekmez. Arkadaşlar şimdi zekat verilmesi için gerekli şartlardan birincisi oturduğumuz evin olmaması lazım. Yani kendi temel ihtiyacımız, zaruri ihtiyacımız olmaması lazım. İkincisi ise şayet yatırım amaçlı alınmış bir evse bu durumda da üzerinden bir tam yılın geçmesi gerekir. Buna ne diyoruz? Yıllanmak diyoruz. İşte bu şart gerçekleşmemiş, gördüğümüz gibi bir ay önce alınmış bir ev. Bu durumda ne olmaz? Zekat verilmesi gerekmez. Müftülük tam olarak bu cevabı vermeli. Diğer şıklara da bir göz atalım. Evin kirada olup gelir getirmesinden dolayı zekatı verilmelidir. Doğru, fakat üzerinden bir yıl geçmesi gerektiği için yine böyle bir cevap verilemez. D şıkkı ise kiracıdan belli bir süre kira almayıp bunu zekat olarak saymak gerekir. Yine müftülüğün vereceği cevap diyemeyiz. Bu durumda doğru cevabımız B şıkkı olacak. Buna göre Mehmet Bey sadakayı cariyenin sevabından yararlanmak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Verilen hutbeden insan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadakayı cariye, yani faydası kesintisiz sürüp giden sadaka. Yine kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Hadisini öğrenen Mehmet Bey öldükten sonra da sevabı devam edecek bir ibadeti yapmanın önemini fark etmiş. Yani neyi fark etmiş? Sadakayı cariyeyi fark etmiş burada. Bunun için ne yapması gerektiği soruluyor sorumuzda. Yardım yaparken gizliliğe dikkat etmelidir. Sadakayı cariye elbette ki bütün yardımlar gizli yapılmalı, fakat sadakayı cariyede yapması gereken bu değil. Yardım yaparken malın iyisinden vermeli. Yine sadakayı cariye bu demek değil. Yani malın iyisinden vermek demek değil. Kimsesiz çocuklar için yapılan yurdun inşaatına para yardımında bulunmalıdır. Yani yapılan bu yurt, inşa edilen bu yurt, Mehmet Bey vefat ettikten sonra da ne yapacak? İşlevine devam edecek. Yani yine orada kimsesiz çocuklar faydalanacak, barınacak. İşte bu durum kesintisiz sadaka olarak Mehmet Bey'in amel defterini açık tutacak bir duruma dönüşecek. Sadakayı cariyeye örnek bir davranıştır bu. Mahallesindeki fakir insanlara gıda yardımı yapmalıdır. Yine bu da bir sadaka türüdür fakat kesintisiz değil, verdiği o anı sadece kapsayan bir yardım türü. Bu durumda C şıkkı doğru cevabımız olacak.
Bu metni aşağıdaki atasözlerinden hangisi en doğru özetlemektedir? Metnimiz şu şekilde: kişi başarılı olmak için önce çalışmalı, gerekenleri yerine getirmeli, aklını ve iradesini kullanmalı, sonra sonucun hayırlı olması için Allah'a dua etmelidir. Çaba harcamadan sonuç beklemek İslam'daki kader anlayışıyla çelişir diyor metnimiz. A şıkkındaki atasözümüz tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Tam da bize verilen metindeki gibi kişi çalışacak, gerekli tedbirleri alacak, elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakacak diyor. Atasözü de tam olarak bunu ifade ediyor. B şıkkı akacak kan damarda durmaz. Yani olacak olanın önüne geçemeyeceğimizi ifade eden ve hiçbir çabaya gerek olmadan kaderde olanın var olduğunu ifade eden bir atasözü, bizim metnimizle uyuşmayan, çelişen bir durum ifade söz konusu. C şıkkındaysa Allah 9'da verdiğini 8'de almaz. Yine Allah'ın takdir ettiğinin önüne geçilemeyeceği, kaderin burada geri alınamayacağı gibi bir anlam söz konusu. Yine kulun iradesini devre dışı bırakan bir tanımlama söz konusu bu atasözünde de. D şıkkındaysa kader olmayınca kadir bilinmez. Yani kişi diyor kaderinde, alın yazısında talihsizse, şanssızsa bu durumda onun kıymeti, değeri bilinmez. Ne yaparsa yapsın diyor. Yani kişinin çabasını yine boşa çıkaran bir ifade söz konusu bu atasözünde de. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkı olacak. Verilen metni ifade eden doğru atasözümüzdür diyeceğiz. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin bulduğu ayet biyolojik yasalarla ilgili değildir? Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Zeynep Hanım öğrencilerinden biyolojik yasalara ilişkin Kur'an'dan örnek ayet bulmalarını istemiş. Hemen bakalım öğrencilerimiz hangi ayetleri bulmuşlar. A şıkkı Emre İnfitar Suresi 7. ayeti bulmuş ve ayette şöyle bir ifade söz konusu. O Rab ki seni yarattı, sana düzgün ve ölçülü bir biçim verdi. Şimdi biyolojik yasa ne demekti arkadaşlar? Biyolojik yasa canlılara ilişkin, yani insan, hayvan, bitki bunlara ilişkin, onların canlılık faaliyetleriyle ilgili doğumlarından ölümlerine kadarki süreçte yaşam fonksiyonlarını, işte beslenmeleri, yürümeleri, vücut yapıları, bunların hepsini belirleyen, ifade eden yasalardı. İşte bu durumda neyden bahsediyor? İnsanı Allah'ın yaratması ve ona düzgün ve ölçülü biçim vermesinden bahsediyor. Yani biyolojik yasalara ilişkin bir ayet diyebiliriz. B şıkkında ise Hülya, yeri döşeyen, onda oturaklı dağlar ve ırmaklar yaratan ve orada bütün meyvelerden çift çift yaratan odur diyor.
Yine nedir? Biyolojik yasalarla bitki, meyve bunlar da yine nedir? Biyolojik yasaların alanı içerisindedir. Doğru bir ayet bulmuş Hülya'da. C şıkkında Beyza ise ey insanlar biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra da ona ölçülü bir biçim verdik diyor Rabbimiz Mürselat Suresi 20 ila 23. ayetlerde. Şimdi yine burada insanın nasıl yaratıldığını anlatan bir süreçten bahsediyor Rabbimiz. Yine bu durum biyolojik yasalarla ilgili diyebiliriz. D şıkkında Mert demiş ki Araf suresi 34. ayeti örnek olarak getirmiş. Her toplumun belirli bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilirler ne de bir an öne alabilirler. Şimdi burada toplumların ecelinden yani sonlarından söz etmiş. Bu durum ne ile ilgili? Toplumsal yasalarla ilgili bir ayet olmuş. Mert doğru bir örnek sunamamış ayet olarak arkadaşlarına. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Metnimiz şu şekilde. İnsanlar sevinçlerini, üzüntülerini, sıkıntılarını bir başkasıyla paylaşmak isterler. İyi ve kötü günlerinde dostlarının yanlarında olmalarını beklerler. Bu beklentileri gerçekleştiğinde ise mutlu ve huzurlu olurlar. Çünkü mutluluklar paylaşıldıkça artar, üzüntüler paylaşıldıkça azalır diyor metnimiz. A şıkkı insanlar elinde bulunan maddi imkanları başkalarıyla paylaşmalıdır. Şimdi burada sadece maddi imkanlardan söz etmiyor değil mi? Sevinçler, üzüntüler, sıkıntılar bunlar manevi durumlardır, hislerdir. Bunların paylaşılması söz konusu olmalı. B şıkkımız paylaşma açgözlülük ve kıskançlık gibi kötü duygulara engel olur. Elbette ki bireye katkısı bu yöndedir. Fakat bize verilen metinde paylaşmanın bu yönüne değinilmemiş. C şıkkı insanlar manevi yönden başkalarına ihtiyaç duyarlar. Değil mi? Yani yanlarında birilerinin olduğunu görmek insanları mutlu kılar, üzüntülerini azaltır. İşte bu durum temel bir ihtiyaçtır diyor metnimiz. Doğru cevabımız C olacak. D şıkkına da hemen bir bakalım. Cömertlik İslam dininin övdüğü vasıflardandır. Elbette ki, fakat yine paylaşmanın bu yönü vurgulanmamış metinde. Doğru cevabımız bu durumda C şıkkı olacak. Bu metinde verilenlere göre Hz. Şuayb Aleyhisselam hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor sorumuz. Medyenler Hazreti Şuayb'ın tevhide daveti karşısında "Ey Şuayb, söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz ve içimizde seni cidden zayıf ve aciz görüyoruz" demişler. Eğer kabilen olmasa seni mutlaka taşlayarak öldürürüz. Sen bizden üstün değilsin diyerek onu tehdit ettiler. Kavminin bu tehditlerine ve küçümsemelerine rağmen o tebliğ görevinden vazgeçmedi. Her şeyi göze alarak insanları dine davet etti diyor metnimiz. Yani bu durum tüm tehditlere rağmen Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın insanları Allah'ın dinine davet etmeye ve peygamberlik görevinden vazgeçmeden yapmaya devam ettiğini söylüyor. A şıkkı ilahi kitap gönderilen peygamberlerdendir. Bize verilen metinde böyle bir ifade söz konusu değil. B şıkkı Allah'ın izniyle birçok mucize göstermiştir. Elbette ki her peygamberin mucizeleri söz konusudur. Fakat yine burada herhangi bir mucizeye değinilmemiş. C şıkkı gönderildiği kavim tarafından şehit edilen peygamberlerdendir. Yine böyle bir ifade Hazreti Şuayb için söyleyebileceğimiz bir ifade değil. Sabırla ve cesaretle peygamberlik görevini yerine getirmiştir, değil mi? Ne yapmış burada? Tüm tehditlere rağmen cesaretle ve yine görevinden vazgeçmeden sabırla insanları Allah'ın dinine davet etmiş. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmıştır? Çevremizde gördüğümüz her fakir içimizi yakmalı, elleri soğuktan morarmış çocuklar, karnı aç olduğu için ağlayan bebekler, çocuğunun üstüne kıyafet alamayan anne babanın derdi bizim de derdimiz olmalı. Yattığımız sıcak yatak bize batmalı, yediğimiz yemek boğazımıza takılmalı. Her ihtiyaç sahibi insan verilen nimetleri paylaşmamız gerektiğini hatırlatmalı bize. İnsan olmanın gereğinin paylaşmak ve yardımlaşmak olduğu hiçbir zaman akıldan çıkarmamalıyız demiş metnimiz. A şıkkı nimetleri israf etmemenin önemi tabii ki doğru bir ifade fakat verilen metinde buna değinilmiyor. B şıkkı verilen nimetler için Allah'a şükretmek gerektiği. C şıkkı insanların maddi sıkıntılarını hissedip çözme sorumluluğu taşımak gerektiği. Evet, değil mi? Burada daha ziyade insanın bundan kendisini sorumlu hissetmesi ve bu sıkıntıların giderilmesi için elinden geleni yapması gerektiği daha ziyade vurgulanmış metnimizde. C şıkkımız doğru olacak. D şıkkındaysa yardım yaparken karşı tarafı kırmamaya özen göstermenin önemi demiş. Elbette ki önemli bir husus fakat yine bize verilen metinde buna değinilmemiş. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı olacak.
Buna göre Mehmet tabloya aşağıdakilerden hangisini yazamaz demiş sorumuz. Öğretmen Mehmet'ten zekat konusunda aşağıdaki tabloda soru işareti ile gösterilen yerleri doldurmasını istemiş. Zekat verilecek malları ve zekat oranlarını ifade eden bir tablo görüyoruz. Oranlarımız ise şöyle 40'ta 1 oranında, 30'da 1 oranında ve yine 5 tane de bir koyun olmak üzere bize zekat oranları verilmiş ve bu zekat oranı verilen mallar, zekat malları soruluyor. A şıkkı manda. Manda nedir? Manda büyükbaş hayvandır. Büyükbaş hayvanlarda oranımız neydi? 30'da 1'di. Bu durumda ikinci kutucuğumuza manda gelmeli. 30'da 1 oranında yani yazılabilir. B şıkkı toprak ürünü. Toprak ürününde oran neydi arkadaşlar hatırlayacak olursak? Şayet yağmur suyuyla sulanansa, yani herhangi bir zahmet yoksa onda bir oranındayken bizim kendi el emeğimizle, zahmetimizle üretilen bir toprak ürünüyse bu durumda da 20'de 1 oranında verilen zekat söz konusuydu. Tabloya baktığımızda ise böyle bir durum söz konusu değil. Yani oransal olarak ne onda 1 ne de 20'de 1 oranını görmüyoruz. Diğer şıklara bakalım. Deve, 5 devede bir koyun yine zekat oranı olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumda üçüncü kutucuğumuza deve gelmeli. Paraysa arkadaşlar para, altın, gümüş, her türlü ticaret malı ve yine küçükbaş hayvandaysa oran 40'ta 1'di. Yani bu durumda 40'ta 1'in geldiği yere bunlardan herhangi biri gelebilirdi. Bize verilen şıktaysa para yer almakta. Bu durumda para da ilk kutucuğumuza yerleşebilir. Doğru cevabımız toprak ürünleri olacak. B şıkkı. Bu haberde ifade edilen fedakarlığı aşağıdaki ayetlerden hangisiyle örneklemek en uygundur? Bakalım ne yaşanmış verilen haberde. İstanbul'da yaşayan ve henüz 8 yaşında olan Özlem sevdiği oyuncağı almak için kumbarasında biriktirdiği parayla mahallesindeki fakir bir aileye yardım etmiş. Yani kendisi bir oyuncak istiyormuş ve bundan vazgeçmiş. Şimdi bakalım ayetlerimize. A şıkkı, onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Yani burada da Özlem ne yapmış? Kendi canı istemesine rağmen bu oyuncaktan vazgeçmiş ve bunu ihtiyaç sahibine göndermiş. Doğru cevabımız burada A şıkkı ama diğer ayetlere de şöyle bir bakalım. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu her başağında 100 tane olmak üzere 7 başak veren bir tanenin durumu gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Burada ne var? Zekatın malı bereketlendirdiğine ilişkin bir ayet görüyoruz.
C şıkkında size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Burada da yine kişinin kendisine verilmesini uygun bulmayacağı şey, yani vereceği şeylerin iyi ve güzel olması gerektiğini ifade eden bir ayet söz konusu. D şıkkındaysa gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Yine burada da emek ve rızıkla ilgili bir ayet görüyoruz. Bu duruma en uygun ayetse A şıkkı doğru cevabımız olacak.